Sadece kokusuyla bile mutluluk hormonu endorfini harekete geçiren çikolata yediden yetmişe herkesin zevkle tükettiği bir besin. Tarihi yüzyıllar öncesine dayanan çikolatanın ana maddesi kakao, o zamanlarda bile bir şifa kaynağı olarak kullanılmış. Çünkü kakao sağlık açısından bir hayli yararlı. Öyle ki kalp sağlığından cilt sağlığına kadar vücudumuzun hemen her bölgesine yararı var.
Çikolatanın ilk kullanılması milattan önce bin beş yüz yıllara dayanıyor. Kakao ağacının kakao tohumlarından elde edilmiş, mayalanarak ve pişirilerek ve çikolatanın ana maddesi ne derseniz birincisi kakao, ikincisi süt yağı, üçüncüsü şeker, dördüncüsü de bazılarında eklenen, e, vanilin.
Kakao gerçekten kıymetli bir e, madde. E, bunun içinde bitkisel e, değerde e, mineraller var. E, bunların başında e, bakır var ki bu şeker ataklarını engelleyebiliyor e, ve şekeri regüle edebiliyor metabolizmamızda. Ve bunun yanı sıra magnezyum var, demir var. E, onun için de tatlıdan bir nebze e, kakao sayesinde çikolata ayrılıyor. Gene e, kafeinde metil ksantin diye bir madde var ki bu da sakinleştirici özellik kazandırıyor e, çikolataya.
Kakao maddesi kalp ve damar sağlığı açısından, e, çok kıymetli bir besin. Çünkü damar yüzeyinde nitroz oksit dediğimiz bizim damarlarımızın genişlemesini sağlayan bir maddenin salınımını tetikliyor. Ve dolayısıyla özellikle erişkinlerde kalp ve damar hastalıklarını önlediği, hipertansiyona çok iyi geldiği, hatta yaşlılarda duyduğunuz inme vardır, beyin damarlarında ani tıkanma, bu inme sıklıklarını, ataklarını azalttığı, Alzheimer'ı ve demansı geciktirdiğine dair çok çok yeni yetişkin çalışmaları var.
Kan şekeri seviyeniz ortada kaldığı için, çok düşmediğinden dolayı sizin bir sonraki öğünde çok fazla yeme atağınızı ve aşırı derecede yağ alımınızı engelliyor. Bunun dışında sizi gevşetiyor. Depresyona giderken ki kişilerde mesela çikolatanın serotonin ve endorfin dediğimiz mutluluk veren hormonları içermesinden dolayı rahatlıkla tüketilmesini istiyoruz biz.
Hepimiz tabii ki tatlıyı seviyoruz.
Çikolatanın en büyük e, faydası beynimize, psikolojimize, hani mutlu eden bir yiyecek gerçekten. Bunu yadsıyamayız. Bununla birlikte içerisindeki e, bir takım e, maddeler, bu flavonoid dediğimiz maddeler antikanserojen, ödemi azaltan yiyecekler. Bayanların bu regli mens dönemlerinde e, hormonal durumdan dolayı oluşan bir takım ağrıları, sancıları azaltıcı etkisi saptanmış bilimsel çalışmalarda. Onunla birlikte e, çikolatanın hani yemeğin üzerine tatlı niyetine yediğinizde daha enerjik, daha iyi olmanızı sağlıyor.
Çikolatanın faydaları saymakla bitmiyor. Ancak bu lezzetli besini tüketirken birkaç noktaya çok dikkat etmek gerekiyor. Çikolatanın içindeki kakao miktarının fazla olması büyük önem taşıyor. İçerdiği süt miktarı ise çikolatanın kalsiyum ve protein miktarını arttırıyor.
Çikolatanın kaliteli olabilmesi için içinde bitkisel yağ olmaması gerekiyor. Kakao yağından yapılmış olması gerekiyor. Ve kakao oranı ne kadar yüksekse çikolatada tabii ki kalitesi daha da artıyor. Bundan dolayı da bitter çikolataların, daha siyah çikolataların daha kaliteli ve daha düşük kalorili olduğunu biliyoruz. Ama sütle yapılmış, yoğun sütle yapılmış çikolatalarda da ayrıca kalsiyumdan dolayı, onun da ve protein ihtiva ettiğinden dolayı onun da besleyici yönü var.
Burada kişiye bağlı miktar. Herkesin metabolizma hızı farklı olduğu için kilo aldıracak çikolata dozu da farklıdır ama dikkat etmemiz gereken şey çok yağlı çikolata yemiyoruz. Kreması yoğun çikolataları yemiyoruz. Artı tok karnına çikolata yiyoruz. Yani öğlen yemeğin üzerine tatlı niyetine, öğleden sonra bir atıştırma yapacaksak sütle birlikte çikolata olabilir. Yani tek başına karın doyurmak için çikolata yemiyoruz. Dolayısıyla bir iki dilim olabilir veya hani çok enerji harcayan bir insan metabolizması hızlıysa kırk gramlık bir, bir çikolata yiyebilirsiniz çok rahat.
Kilo kontrolü yapan kişilerde yine ağırlık denetiminin bir parçası olarak çikolatayı tüketebilirler. Çünkü diyette biz hiçbir zaman yasak kelimesini kullanmıyoruz. Burada da yine çok fazla şekersiz yağ azaltılmış ürünler var. Bunlardan tüketebilirler ya da yüzde yetmiş yüzde seksen oranında kakao içeren bitterlere kullanabilirler.
Çikolata tüketirken de az yağlı olanı seçmek gerekiyor. Az yağlı bol kakaolu bile olsa uzmanlar günde en fazla kırk gram çikolata yenebileceğini belirtiyor. Peki önerilen miktar aşıldığında bizi ne gibi sağlık sorunları bekliyor?
Bir bitter çikolatanın yüz gramında ortalama dört yüz elli kalori var. Sütlü çikolatada ise beş yüz elliye kadar varıyor. Yani tabii bu çok yüksek oranda alırsanız bu sefer de kilo sorunu başlayacaktır.
Vücudumuz yirmi yaşına kadar, on sekiz yirmi yaşına kadar büyüme devam ediyor, yirmi iki yaşına kadar gelişme devam ediyor ve yirmi iki yaş otuz beş yaş arası stabil, daha rahat bir dönem ama otuz beş yaşından sonra kemiklerden ve kaslardan artık kayıplar başlayıp metabolizmamız yavaşlamaya başlıyor. E, doğal olarak e, enerji ihtiyacımız her geçen gün azalıyor. Buna istinaden çikolata hani enerji değeri yüksek, şeker oranı yüksek, yağ oranı yüksek bir yiyecek. Miktar olarak yetişkinlik dönemde fazla almak, hele yaş ilerledikçe fazla almak daha risk teşkil ediyor.
Fazla çikolata alımı cilt sağlığı açısından evet içinde bakır olduğundan dolayı çok olumlu etkisi var. Ama bu sefer yağ alımından dolayı ciltte sivilcelenme, saç diplerinde yine kaşınma gibi olumsuz etkiler yaratabilir. Siz uygun miktarlarda aldığınız zamansa tamamen cilt sağlığınızı, saç sağlığınızı, tırnak sağlığınızı etkilemiş ve olumlu yönde hareket etmiş olursunuz.
Yetişkinler bu sağlık sorunlarından, özellikle de kilo probleminden korunmak için çikolatadan uzak durmayı başarabiliyor. Ancak çocukların bu lezzetli gıdayı dengeli tüketmesini sağlamak bir hayli zor. Peki çocuklarımız ne kadar ve nasıl çikolata yemeli?
Günümüzde çikolatanın yanlış değerlendirilmesinin sebebi endüstriyelleşen toplumda toplum sayısı arttıkça ürünün de artmasına paralel olarak çikolatadaki bu kakao oranının azaltılıp içine fazlaca şeker koymak ve kakao yağını ve süt yağını fazlaca koymak. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? Faydalı olan kakao minimale inmiş oluyor ama bu arada çok kalorili şekerin ve yağın artması çocuklar fazla tükettiği takdirde çocuklarda obezite, kanda trigliserit dediğimiz yağ yüksekliğine neden olabiliyor. Günde çocukların kırk gram kadar en az yüzde altmış oranında kakao içeren siyah çikolata tüketmesini öneriyorlar. Eğer çocuk çikolata tercih edecekse ve bir şekilde tanıştıysa, birçok aileler şu an çocuklarını çikolatayla tanıştırmamak için elinden geleni yapıyor. Fakat aslında kapıda çok daha tehlikeli bir şey var. Bu hazır meyve suları ya da evde çıktı sıktığımız taze meyve sularının fazlaca içirilmesi de aynı çikolata gibi etki yapıyor. Benim hastalara önerim şöyle olabilir ailelere. Çocukları eğer bir tatlıyla tanıştıracaklarsa bu pekmezin içindeki tatlı olabilir. Bir yaşından sonra bal olabilir. Evde kendi yaptıkları kuru meyvelerle hazırladıkları sağlıklı kekler olabilir. Veyahut da sütlü tatlılar olabilir.
Sadece lezzeti değil, görüntüsü de cazip çikolatanın en sağlıklısını ise kendiniz yapabilirsiniz. İşte mutfağınızda hazırlayabileceğiniz leziz bir tarif.
Bugün bizim çok özel bir çikolatamız var, Nişantaşı çikolatası. Onu yapacağız hep beraber. Önce çikolatamızı eriterek başlayacağız işe. Tabii çikolatayla çalışırken ısı her şeyden çok daha önemli. Onun için de hep garantiye alıp bir benmari hazırlayıp onun üzerinde çalışıyoruz. Yaklaşık kırk ila kırk beş derecede eritmeye çalışıyoruz çikolatamızı. Bunu sağlamak için de çok çok düşük ateşte hemen suyumuz kaynar kaynamaz ocağımızı kapatarak sadece buharından faydalanarak yavaş yavaş eritiyoruz çikolatamızı. Soğutma işlemini yapmak için bir miktar ayırmıştım. En önemli püf noktamız burada. Onu ilave ediyorum ve yavaş yavaş çikolatamı soğutmaya çalışıyorum. Tam erimedi içindeki çikolatalarımız. Hem onları eritmekte hem de içindeki kakao yağını kristalize etmek için el blenderından faydalanacağız. Evet, çikolatamız soğudu. Fındığımızı ilave edelim. Kuru üzüm ilave ettik. Biraz antep fıstığı ilave edelim. Biraz da kuru yaban mersini. Şimdi hazırladığımız çikolatamızı folyo serili bir tepsiye dökeceğiz. Bir süre sonra kendiliğinden sertleşecek ve biz onu dilimleyeceğiz.
Çikolatamızı hazırladıktan sonra süslemek için beyaz çikolatamızı eritip üzerine gezdiriyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra ise dilimlere ayırıp servise hazır hale getiriyoruz.
Nişantaşı çikolatamız hazır. Afiyet olsun.